Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok şükür elhamdülillah iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle meyve üzerinde biraz sohbet edeceğim. Meyveyi sevdirmeye çalışacağım çocuklara. Arkadaşlar ben bir markete gitmiştim. Markette meyve alırken bir bayanla tanıştım. Daha doğrusu bayan bana bakıyormuş. Benim videolardan tanıyormuş beni. Süper babaanne diyerekten geldi. Buyurun dedim. Bu kadar dedi meyveyi ne yapacaksınız dedi. Dedim ki yiyoruz dedim. Meyvesi dedim yapılmaz ki dedim. Ama dedi biz dedi evcek dedi hiç dedim bir meyve yemiyoruz dedi. Ne eşim dedi ne çocuklar dedi ne de ben dedi. Dedim ki meyvesi yenmeden olmaz dedim. Sen dedi bayağı da videolar çekmişsin dedi. Bir de dedi meyve üzerine çeker misin bizler için dedi. Bakalım dedi sen bize dedi sevdirecek misin meyveyi dedi. Dedim herhangi dedim, bir meyve dedim önerir misin dedim. Hayır dedi, önermiyorum, size bırakıyorum dedi. Arkadaşlar ben de bugün vazgeçilmez bir meyve seçtim. Evet, bu örtünün altında. Bakalım o ailemize nasıl meyveyi sevdireceğiz. Görelim arkadaşlar. Tahmin ediyor musunuz bu örtünün altında hangi meyve var arkadaşlar? Bir tahminde bulunun bakalım. Ve de çok yenilen, çok tüketilen bir meyve. Elmamız. Vazgeçilmez elmamız arkadaşlar. Ben şimdi bu meyvelerimi güzelce yıkayacağım. Arkadaşlar lavaboya götürüyorum. Arkadaşlar meyvelerimi yıkıyorum gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi meyvelerimi yıkadım arkadaşlar. Arkadaşlar meyvelerimi yıkadım gördüğünüz gibi. Evet, güzel meyvelerim var. Yeşil elma, sarı elma hepsi var arkadaşlar. Arkadaşlar meyve yarayışlı bir meyvedir. Gördüğünüz gibi başta cilde, evet cilde daha güzel oluyor. Diş etlerimize faydalı, bağırsaklarımıza faydalı arkadaşlar. Günde bir tane elma tüketmemiz lazım. Bir tane. Hiç yemiyorsanız bir tane yememiz lazım. Bu yeşil elma arkadaşlar gördüğünüz gibi mayhoş. Bu elma yenmez mi? Bu da sarı elmamız. Gördüğünüz gibi. Biz elmasız yapamayız arkadaşlar. Elma yenmez. Mümkün değil elmasız. Elma yenmeyince olmaz. Elmasız olmaz. Meyvesiz hiç olmaz. Ben sizlere bugün elma yıkadım arkadaşlar.
O meyve yemeyen ailemiz inşallah iştaha gelir. Benim bu videomdan sonra meyve yerler. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şuna baksana, maşallah maşallah. Hele şu yeşil elma daha bir mayhoş oluyor yedikçe. Bu sarı elma biraz tatlımsı. Bu kırmızı elma da ben bunu daha çok seviyorum arkadaşlar. Biraz Amasya elmasını da andırıyor da iki çeşit Amasya elması var gördüğünüz gibi. Güzel de kuruladım. Ve de sizler için arkadaşlar. Meyve yenmeyince olmaz. Meyvesiz yapılmaz. Mümkün değil, mümkün değil arkadaşlar, mümkün değil. Meyve güzel. Hem cilde hem dişlerimize hem bağırsaklarımıza çok faydalı bir meyvedir. O yemeyen arkadaş da inşallah bugünden itibaren meyve yerler ailece. Evet. Dedim şöyle yapayım. Üzerine koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Meyve yenmez mi ya? Meyve yenmez mi? Meyve yenmez mi? Mümkün değil. Meyve yenmez mi? Şu elmanın güzelliğine bir baksana. Şuna bak. Çok güzel bir meyvemiz. Evet. Şunları da koyayım arkadaşlar. Evet. Siz Allah. Arkadaşlar meyvemi gördünüz. Güzel bir sunum hazırladım.
Yeşil elmanın bir tadı var. Kırmızı elmanın bir tadı var. Sarı elmanın bir tadı var arkadaşlar. Bunların hepsini yememiz gerekiyor. Yenmesi gereken meyveler. Başta gelen bu elma çok yarayışlı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Günlük hiç yemezseniz bir tane olsun yiyin. Bir tane. Bir tane olsun yiyin ki yarasın, güzel olsun arkadaşlar. Elmaya baksanıza bir. Yenmez mi? Bu sene de elma maşallah çok. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umarım ailemiz beni seyretmiştir. O yemeyen ailemiz, meyve yemeyen ailemiz inşallah bugünden sonra meyve yemeye başlarlar beni izledikten sonra. Arkadaşlar meyve yemeye başladıysanız bana yorum atın, like atın. Bekliyorum sizin yorumlarınızı. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Süper Babaanne'yi seyretmeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, bizim kanalda kalın. Seviyorum sizleri.